ATV320 SCHNEİDER sürücünün temel parametre ayarları. Önce cihazı fabrika ayarlarını almayı göreceğiz. Conf'a geldik. FCS parametresinin içerisine girdik. Buradan FRY'nin içerisine girdik. ALLU'nun içerisine girip daha doğrusu alttaki çizgileri üste çıkaracağız. Daha sonra ESC'ye basıp geri gelip GFS parametresine geldik. No'yu yes yapıyoruz. 3 saniye süreyle basılı tutup cihazı fabrika ayarına getirdik. ESC'ye basarak ana menüye döndük. Şimdi Conf menüsüne gireceğiz. Buradan full parametresinin içerisine girip SinEx'in içerisindeki ayarlara bakacağız. TCC 2 <clears throat> kablolu kontrol fabrika ayarında 2C olarak gelir. Biz bu çalışmada <clears throat> bu 2C'yi kullanacağımız için değiştirmiyoruz. CFG parametresi bu iki kablolu kontrolde start stop konfigürasyon ayarının yapıldığı yer. Fabrika ayarında StS, bunu da değiştirmiyoruz. bFr motor frekansını girdiğimiz değer. nPr motor kilovatını tanımladığımız yer. UnS motor voltajı. nCr motor akımı. FrS motor frekansı. NSP motor devrini girdiğimiz yer. tFr maksimum frekans. Tune cihazın ototun yapıp motor kilovatını ve <clears throat> akımını kendi belirlediği bölüm. TUS Autotune State, burada ekstra bir tune'da ayar yapılan yer. Bu parametrede time tune seçim yapılıyor. Ne şekilde tune yapacağı ayarlanıyor. ItH motor termik akımı. Buraya da giriyoruz motor akımına. ACC motorun hızlanma rampası 3 saniye. DEC yavaşlama rampası. LSP minimum hızı motorun. HSP maksimum hızı frekansı. <clears throat> Bu ayarlar burada bu kadar. ESC'ye basıp şimdi buradan IO menüsüne gireceğiz. IO menüsünde de birkaç ayarımız var. TCC az önceki kablolu seçim, 2 kablolu, 3 kablolu seçim yapılan yer. TCT <clears throat> buton konum ayarının yapıldığı yer. FRD ileri yön çalışma şartının ayarlandığı yer. RRS geri yön çalışma şartının ayarlandığı yer. L1 input 1'e atanan değeri gösterir. Buradaki L1, L2, L3, L4, L5 çıkacak birazdan. Bunların hepsi değiştirilemez. Sadece hangi ayarda olduğunu gösterilen gösterge değerleri. Bunlara bakmak için kullanılan parametreler. Buradan R1'e gelip sürücümüzün röle 1 ve röle 2 çıkışlarında ayar yapılan yerler var. R1 röle 1 ayarı.
R1 ayarı içerisinde burada fonksiyonlar var. Burada fabrika ayarında FLT atamış durumda. Röle hep enerjili, hata durumunda rölenin enerjisi kesiliyor. Run sürücü aktifken röle çıkışı aktif oluyor. FTA dediğimiz ayar frekansa ulaştığı zaman röle çıkışı aktif oluyor. SRA dediğimizde frekans referansına ulaştığı zamanki ayarlar. Şu SRA. Burada birçok ayar var. Kullanma kılavuzunda kullanacağımız duruma göre ayarları yapıyoruz. Ana menüye döndük. Temel ayarlar bu şekilde. Burada ortaya basıp referansa geldiğimiz zaman şu an pot bağlı cihazda pottan alan referansı, okuduğumuz referansı görebiliriz. Potu oynattıkça değiştiriyor. Geriye geldim. Burada FRH okuduğumuz frekans değeriydi. Non'un içerisinde gösterge olan bölümler var. Yani cihazın okuduğu değerleri görebiliriz buradan. Çektiği akım, işte motorun çeşitli özelliklerini burada içeride görebiliriz.